Muğla Ortaca. Burada en dikkat çeken tüm güzelliklerin yanı sıra bunu söyleyebilirim. Şu gördüğünüz bisiklet yolları. Ortaca'nın hemen her bölgesinde, yolun olduğu her yerde bu yollardan var. Bakın şöyle bir yol ayrılmış. Bisikletler orada ve, ve gerçekten inanılmaz bir motosiklet ve bisiklet yoğunluğu var. Bilenler bilir. Böyle yer ayrılmış. Şöyle bakalım. Ve burada da Eylül ayında bisiklet festivali var. Motosiklet festivali ve bisiklet festivali sanıyorum. Onun da fotoğrafını çekmiştim. Ha, böyle. Ve öncelik tanınıyor. İnanılmaz bir yoğunluk. Yani ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Şu karşıdan hemen görüyorsunuz. Karşıdan
Ee, önünde bekleyen şeye doğru, Fuat Park'ın oraya doğru.
karşıya geçişlerde ve bu yol boyunca bakın bir hanımefendi karşıdan geliyor şu an. Muhtemelen böyle karşıya geçecek ve kadın sürücülerin de çok yoğun oldu. Evet, şöyle motosiklet olarak bakabiliriz. Burası çok ilgimi çekti. Sadece paylaşmak istedim. Şöyle görebilirsiniz. Çok fazla Murat yüz yirmi dört, çok fazla Serçe ve çok fazla eski kasa diyebileceğimiz Renault on iki, hatta Kartal. Yani Ortaca'da, Muğla ilçelerinde var. Evet, giden de Kartal. Şöyle görebiliriz. Şu şekilde bisiklet yollarını net bir şekilde <clears throat> görebilirsiniz. Evet, bisiklet ve motosiklet. Tabii normal yoldan gidenler de var. Yalnız dikkatimizi çeken, ben bu kadar yoğun bir bisiklet yolu ve bisiklet, motosiklet kullanan görmemiştim. Evet, burası Ortaca. Müthiş bir kültür. Demek ki isteyince oluyormuş.